Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Bayram'a bir tane Brawl Stars videosu çekeceğim. Bunda size için iki tane bir maçta savaşacağım. Aslında daha değil o yani benim aslında kendime bir görev verdiğim yaz bitene kadar buraya uğraşmam lazım. Ve genelde e, değişiklikler şu. Zaten anlıyorsunuz bunları gösterdiğimde. Eşyalar falan çıkarttım işte. Karakter de çıkartmayı unutmadım. Aslında Lola da çıkarttım. Lola çıkartana bir hafta falan olmuştur diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben şu an hmm, hangi film maça geçsem? Bas bas. Rank kaçmış? on dört. İyi tamam, aşamalı olmaz be. E, aşamalı istemiyorum. Çift değil oğlum, tek tek. Ya da neyse çift olsun bari. Arkadaşlar ben arada sırada yenilebiliyorum bazen. Bu arada ilk savaş dediğimde aslında ilk savaş yapasım geldi, o yüzden üç savaş oynayacağım. Bunlar kim be? Arkadaşlar mutasyon falan şey bitti ya. Mutasyon falan olsaydı şu an su her şey falan gibi bir şey yapacağım. Aga. Tövbe tövbe, bu ne? Dur dur bana niye duruyorsun? Olur. Lan lan oyunun bug'ını geçirdim. <laughs> Oyunun bug'ını geçirdim. Oyunun bug'ını geçirdim lan. Aa benim oyunun bug'ını. Neyse bunu uzun zamandır söylemeyeyim, sıkılırız çünkü. Hadi hoppa. Hoppa. Hmm. Ya ben şimdi senin enderini şey yapayım ya. Ya yeter Ender'den şimdi bir küfür edeceğim ya, Allah'ım ya Rabbi. Ay. Arkadaşlar genelde annem küfür etmeme izin vermiyor. Ama yani ağzımdan küfür lafı yanlış, yanlış diye çıktı. Küfür etmedim ama. Yani annem küfür lafı bile söylememe izin vermiyor. Yani onlardan yani sadece küfür dememe bile izin vermiyor. Anladınız değil mi? Onun için özür dilerim.
O oyun. Şu an vallahi Müftühan falan olsaydı, yani Müftühan yani işte falan olsaydı şu an ona bile sataşmazdım. Lan Dynamite. Allah lan. Adamın onu bak. Mendi kendi. Adam beni yok edemedi bir de like. Kadınma. Hayır. Bana ölme. Bak ölme, senin için çok olur. Ama ben saçma sapan arkadaşlar ben saçma sapan isim falan şey yapmadım da koyasım geldi. Bak oradan bir bilim falan. Ya bir küp alalım bari Allah'ım ya Rabbi. Geberteceğim lan onu. La olmadı geberdim. Oğlum bu arada Dynamite bayağı sinir bozucu. İşte. O zaman çimenlerin de mi saklanıyordu ya? Başka bir şey var mı? He. Bir görev yakın bir olan bir görev tamam. Anlamam lazım. Ya bak o olmaz. Bu sefer Mortis'le maça gidelim. <clears throat> Arkadaşlar bu arada galiba bu sezon bitince yeni altı karakterin hiper şarjı çıkacak. Ben öyle tahmin ediyorum. Mortis. Ringalabdu. Kaç. Ama Mortis dediğimiz böyle oynanmaz biliyorum da.
Aga. Niye öldüm ya? Ölmemem gerekiyor. La. Niye de kazandık? Arkadaşlar vallahi işte iyi de oynayasım oynadıkça geliyor ha. Neyse birazcık daha oynayayım sonra kapatıyorum. Neden söyleyeyim? Bu hafta o kadar oynuyorum ki yani. Nasıl beraber de oynayamam. Adamları oha. Oynuyorum da yani bu hafta. Aşık olduğum için en söylediğim kadardan daha fazlası oynayabiliyorum. O kadar aşığım ki. Aslında mega kutular kaldırmasaydı ben şimdi vallahi mega kutudan bir Leon açma fikrim falan olacaktı. Kutular kutu açtım. Kutuyu yok ettim. Ulan Dynamite. O YouTube Tudi valla Tudik falan işte valla o çok iyi oynuyor Dynamite'la. Çığın içinde biri var sanırım. E gitmiş. Anan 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 anan. Aga be biliyorum. La yanlış yer. Ana diliyle savaş. Motor five. Orada adam var, kaç. Ölüm için çok. Kaç kaç. La oraya doğru gitme. Senin yüzünden adam ya. Adam oraya at. Bak Messi mi Ronaldo mu diyorum. Ee, bence Ronaldo. Doğru okudum bunu. Ya oğlum. Dur la. Uuu, benden en yüksek şey en en az şanslı olan şeyi verdi. Yani ben onu anlamıştım. He bana beni verdi o. Aga tek hesaplaşmada aynı Mike arkadaş.
Mon Bak işte şimdi dengeli. Arkadaşlar aslında ben birazdan gideceğim. O yüzden bu son maçım olacak. Zaten bugün bayram. Bu videoyu yayınladıktan sonra hazırlanacağız. Ne oldu oğlum? Arkadaş olacaktım sizinle. Maç kısa sürdü. Maç kısa sürdüğü için aslında arkadaşlar ne yapsam bilmiyorum ya. Ne yapayım, maç çok kısa sürdü. Şu sekiz bitti arkadaş. La oğlum la. La saldırma ya Allah. La saldırma oğlum arkadaşlar. Abi sinirleniyorum ya. Ya da babam birazcık falan gelecek. Yani biraz da sonra la aklımı karıştırdım ben ya. Dışarıda arkadaşlarım oynuyor bu arada. Kuzucuk. Sen onu biraz. Oha. Gene B S. Lan oğlum bu lan. Ya oğlum hep dokuzuncu oluyor oğlum. Yeter artık. Bıktım. Bu maçlar çok kısa sürüyor. Keşke öyle zaman. Herkesle arkadaş olmak istiyorum. Kabul etmiyorlar ya. Çok Rüzgarın nefreti kaptı. Galiba. Bırak dur. Bunlar beni cimcikliyorlar. La of!
Arkadaşlar ben çok sinirleniyorum ya yenildiğim için hep. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın bir hesabı vardı. altmış dört karakteri vardı onda. Ama çalındı. Artık yani bir yirmi beş karakteri var. Çok otomatiğim. Sivri. C D. Adam o ne bir şey. İşte. Ama herkes bana mı saldırıyor? Kapitenin kanı birazcık kazanmaya başladı şimdi. Hmm. Oğlum bana niye atıyorsun? Lan niye atıyorsun bana? Lan zibidi misin oğlum sen? La oğlum git Allah Allah. Adam hadi. Ya of. Oy. Uh. Oha kostüm nerede lan, helal. Kostüm de seviyorum ayrıca. Ama bu karakter gelmesine hayalim o.
Aga benim hayalim şu anda arkadaşlar. La şimdi açma isterdim ama. Elmas yetmiyor. Yetmiyor ama. Keşke elmaslarımı şey yapsaydım. Biriktirseydim. Ya diliyle prim kasacağım. Arkadaşlar, diliyle prim kasmaya vaktim kalmadığı için gidiyorum. Bay bay.